Biraz da ön yargılı başlayacağım tadımlara. Hiç kimse bilmiyordu. Yemeği biliyor musunuz dediğimde bakalım bilmedikleri yemeği nasıl yaptılar. Hazırsak açıyorum. Wow! Krebi gerçekten çok ince yapmış. Üstüne koyduğu kaşarları çok iyi erimiş. İç harcı çok lezzetli. Tek kusuru aceleye gelmiş ve biraz topak bırakmış kıymalarını. Ama lezzet olarak benden geçti. Çok güzel. Diğerlerine göre buna geri dönelim ama çok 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 başarılı olmuş. Maalesef çok lezzetsiz bir iç harç, yeterli sürede kavrulmamış. Hani o böyle olmamış tadı olur ya iç harçta. Biraz daha kıymanın pişmesi gerekiyor. Hiç güzel bir tat yok ağzımda. Kreplerini çok anlayamadım, ince mi kalın mı? İnce de var, kalın da var. Eşit yapamamış. En önemlisi de şu görüntü maalesef sınıfta kaldı. Bu tabak beni kesinlikle tavlamadı. Krepleri yeterince ince değil ama çok güzel bir lezzet var. Aynı şekilde iç harcı da öyle. Bak böyle hiç topak bırakmamış. Ama mesela o birde aldığım o wow tadını alamadım maalesef bu tabakta. Ama kötü asla değil. Yani ikiye göre çok iyi. Bakar mısınız? Üstü falan çok güzel kaşarlarını eritmiş. Fena değil, güzel. Son tabağım. Bakalım ne çıkacak. Çok güzel. Bu tabağın üstünün kızarması, krepleri yer yer ince yer yer kalın olsa da iç harcı da fena değil. Bir tık daha iç harcını tutabilirdi ocakta, iyice çekerdi suyunu. Ama çok lezzetli bir tabak. Biraz kafamı karıştırdı 5 konusunda. Hazırım ben puanlamaya. Hala en güzel tabak 1 numara. Şu topak kıymaya rağmen çok güzel bir lezzet var. Gerçekten tam bir lazanya gibi olmuş. 5 puanı 1'e verdim. 1 puanı şu bembeyaz tabağa verdim. İkinci tabak 1 puan. Ortalama bir lezzeti vardı bunun. Buna 3 verelim. Çok da kırmayalım. Dördüncü tabağa da 4 vereyim. Valla 5 kadar güzel bir tabaktı. 3'ten de başlayayım açmaya. Bakalım benden 3 puan kim aldı?
3 puanın sahibi gelinimiz Emel. Hemen 4'ün başına geçiyorum. Çok güzel bir tabak çıkarmış. 5 alanla yarışır gerçekten. Bir hayatımda olmasa seve seve 5'i bu tabağa verirdim. Kim yaptıysa tebrik ediyorum. Bakalım kim o? 4 puan alan gelinimiz Tuğba. Çok tebrik ediyorum. Bir tane aşırı güzel, bir tane de maalesef sınıfta kalan bir tabağım var. Bakalım kim kime ait? Sibel mi, Zeynep mi? Zeynep'in 5 puana gerçekten çok ihtiyacı var. Birazcık böyle alışamadı gibi geliyor bana. Umarım bu sefer güzel yapmıştır. Sibel mi, Zeynep mi, kim yaptıysa tebrik ediyorum. Açıyorum. Kendi kendime çok heyecanlandım. Açtım. Sibel. Gördünüz mü, Zeynep yine yapamamış. Çok üzgünüm. Maalesef eğer bütün tabakları böyleyse kayınvalideler de bence çok yüksek vermeyebilir. Benim puanlarım böyle. Artık puanlar şekillenmeye başladı. Cuma günü birileri bilezikleri koluna dizecek.